Ay, tadını asla merak etmediğim yeni viral bir biber var. Bu halde sonra... Bu halde bunu atıyorsun, şişip kızarıyor falan, yoğurtla yiyorlar falan. Ben bunu Aydın'da gördüm ilk. Bari yapayım hani siz merak edersiniz diye. Gerçekten hiç merak etmiyorum tadını. Sosyal medyanın kölesi olmak böyle bir şey. Atom gibi kokuyor kebapçılarda yediğimiz. Çok güzel gözüküyorlar. Bekliyoruz. Sos, yoğurt, biraz tahin, biraz limon suyu. Size de geldi, pardon. Bir şey olmaz, gözünüz parlar. Tabii ki sarımsak, tuz. Yağ kızartıyorlar ama ben öyle istemiyorum. Tereyağı yemeyeceğim. Bir şans daha. Bilemedim ya. Yani bir numarası yok. Sosun çok güzel oldu. Yoksa yani bilmem no. Acı. Ama şey acı değil. Yakan acı değil, yanık acı.